Ulti atıyorum ben.
At bakayım at. At ultini.
Canım gidecek ama.
Kestin sen.
Oha. Ben flash attım yemin ederim var ya. Aa.
Şuradan şuraya.
Master buralarda.
Bak şimdi harekete bak. Aa orası çocuk ya. Siktir siktir siktir.
Aha master master master.
Kese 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 kese. Of bir kay aldım.
Çok iyi. Sivri şurada.
Siktir onu.
Flashlayacağım ben bunu. Aa ben nasıl öldüm?
Ultisini öldün ya.
Oğlum, ultisindeyken dışarı flash attım. Ultisinde mecini yiyor mu o zaman?
Yediysen ultini yersin bir kere damage'ini.
Hayır.
Buraya yardım lazım. Neredesin?
Seko 15 saniye ultim bey atıp geliyorum.
Çabuk ol, çabuk ol. Mal.
Ultim var bu arada atabilirim.
Ya. Bak şimdi harekete bak.
Ulti atacağım, ulti atacağım. Şurada dursana. Şuraya ineceğim.
Baba baba ulti görüyor musun? Ulti gördün mü?
Ne yaptın lan?
Ulti gördün mü?
Ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs>
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Söyle söyle.
Çok iyi çok iyi. Kanka şu item rüzgarın dediği şu item bastıktan sonra ulti basınca ultin genişliyor böyle 1,5 katı çıkıyor. Yani bu item'ın özelliği değil bug.
Oha.
Miss Fortune'da olan bug. Bir tane vursam şuna ne kadar vururum acaba?
Kolay mı kule? Kolay mı kule?
Öldü bu. Aa.
Team arkamıza gelmiş. Kaçın kaçın kaçın.
Dönme yok bir anda. Ha, 20 saniye sonra hepsini keseceğim.
Yok yok.
Ultim çok geniş bir alana yayılacak. Bizim Vayne de 2-6. Yazık lan karşısına Teemo gelmiş amına koyayım. Ölme ölme. Vayne öldü. <laughs> Çok kötü. Bak şimdi iyi izle. Şuraya gelirlerse yaparım hareketi. Baba baba.
<laughs> Kanka. W'm var.
Burada buraya. Yok muydu? Var mıydı? Attın mı? Ne oldu?
Yok yok atmıştım zaten.
W'm var deyince.
Attım yolum adam işte geri yalnız attım.
Tamam işte tamam. Sıkıntı yok.